Ahududuya da tamam ama bu köpek balığı senin pazara daha önceden çıkmadığını mı gösteriyor bana?
Ee,
Yanlış da gitmiş annem. Köpek balığı var mıdır orada? Bu pazarda var dediler. Anne şu, şunun adını sorsana. Bunun bu ne? Biliyor musun bunun adını? Bu ne?
e, şey.
Ne o?
Bilmiyorum.
Anne sen oraya gittiğinde bunu bunu söyle demiş olma ihtimali.
Bana göre saygısızca olan konuşmayı ben kale almıyorum.
Belki de Rabia ağladı, duygusal yaptı Gökhan'ın gözüne girebilmek için.
Rabia gerekli cevabı veririz vakti gelince biliyorsun.
Ne vereceğiz ya?
Annemin yanında mı konuşayım?
Ailesinin yanında bağırtıracak kadar Rabia ne yaptı da bağırıyor?
Kısmetse Olur yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal D'de.